Bazen bir şehrin geleceği için bugünün trafiğine biraz daha sabretmek gerekir. Çünkü biz geçici bir rahatsızlık değil, kalıcı bir çözüm inşa ediyoruz. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak Gebze ve Darıca ilçelerinin ulaşım kalbini yeniden tasarlıyoruz. Cengiz Topel Caddesi ile Darıca Eskihisar Feribot yolunun kesiştiği bu noktada trafiği rahatlatacak modern bir köprülü kavşak yükseliyor. Mevcut köprü daha geniş, daha güçlü, daha güvenli bir yapıya dönüşüyor. Çalışmalar vapur hattını kapatmadan, hayatın akışını durdurmadan ilerliyor. İlk etapta köprünün bir kısmı yenileniyor. Yeni kiriş sistemiyle bölgeye modern bir geçiş hattı kazandırılıyor. Ardından üst yapı ve asfalt tamamlanıyor, trafik yeniden açılıyor. Sonra ikinci etap başlıyor. D100 Karayolu istikametinde feribot yoluna doğrudan bağlantı, ilçe merkezi ve mahallelere yeni nefes yolları kazandırılıyor. Daha güvenli bir ulaşım, daha güçlü bir şehir yükseliyor. Çünkü biz bugünün değil, yarının yollarını inşa ediyoruz. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi. Bugünü dönüştürüyor, geleceği inşa ediyoruz.